Cennetin özlediği üç kişi kimdir? Bak vakit doluyor, bizim dua vakti yaklaşıyor. Şehitlerimize de bugün dualar edeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, bu üç kişiyi ben isim olarak zikredeceğim. Siz inşallah onların hayatını da okuyun, öğrenin. Peygamberimizin sözüdür çünkü bu. Hadis-i şeriftir. Cennet üç kişiyi özler. Cennet üç kişiye aşıktır. Cennet aşık olur mu? Cennet aşık olmuş. Üç kişiye. Kim onlar ya Resulallah? Ali, Ammar, Selman. Ali, Ammar, Selman. Cennet bu üç kişiye aşıktır dedi Hazreti Muhammed Mustafa. Selam olsun Hazreti Ali Efendimiz'e, selam olsun Hazreti Ammar Efendimiz'e, selam olsun Hazreti Selman Efendimiz'e. Allah bizi bunların yolundan ayırmasın. Can kardeşlerim, bunlar dünyada da birbirini çok severdi. Yani Hazreti Ali, Hazreti Ammar, Hazreti Selman. Hocam bu üçü uzun uzun anlatılır. Tamam ama sen bunları tek kelimeyle bizi fazla yorma. Gecenin biri oldu. Zaten bu bizim Kanal yedinin seyircileri bir gün beni daşlayacak. Hocam diyor uykusuz bırakıyorsun bizi diyor. Uykusuz kalıyor diyor. Çok çok kızıyorlar bana biraz da. Sanki benim elimde. Değerli kardeşlerim, bakın çok yorma bizi, uykumuz geldi diyorsanız ben size söyleyeyim. Hani bizim Tokat tarafında güzel bir söz var. Ocak söndü, bitti köz, kalkın gidin yatacağız biz derler. Dolayısıyla kardeşlerim çok uzatma. Ali, Ammar, Selman bu üçü söylendiğinde aklımıza ne gelsin? Yani bunlar çok mu namaz kılardı, çok mu oruç tutardı, çok mu cihad ederdi? Bunların üçünün ortak özelliği, bu üç büyük sahabinin Hazreti Muhammed Mustafa'nın mübarek dudaklarıyla müjdelenmiş cennetin yolunu gözlediği bu üç adamın ortak özelliği neydi derseniz bir kelimeyle söylüyorum, bunların üçü de dünyaya tenezzül etmemiş fakir Müslümanlardı. Vay be! Vallahi böyleydi. Billahi böyleydi.
Dünya tepelerinden aktı. Hazreti Ali'nin döneminde, ya dokuz yaşında Müslüman olduğunda Hazreti Ali Mekke'de yaşayacak imkan bulamadılar. Gurbete gittiler, hicret ettiler. Ama Hazreti Ali şehit edildiğinde dünyanın kaç yeri Müslüman olmuştu. Bu kadar yer İslam'a girince, İslam bu kadar zenginleştiğine göre bunların zengin olması gerekmez mi? Adam belediyeyi alıyor, adam efendim iktidarı alıyor, adam efendim ihaleyi alıyor, adam bir şey oluyor. Amerika, İngiltere, Türkiye, Fransa, nere olursa olsun. Bir güç eline geçiyor adamın, hu, hemen zenginliyor. Ya bunlar devleti yüz kat büyütmüşler. Niye Ali fakir kalmış ki? Ammar niye fakir kalmış ki? Hazreti Selman Medain valisi değil mi? Medain valisi. Medain bir şehirdir. Fethedilmiş zenginlerin şehri. Medain'i fethetmişler, Selman'ı oraya vali dikmişler. Hazreti Selman'ın evi yok. Selman'ı ziyarete gelmiş bir sahabi. Resulullah'ın dostu ne yapıyor acaba diye. Çünkü Peygamberimiz Selman için dedi ki, Selman ne ensardandır ne muhacirdendir. Selman bizim evin çocuğudur. Selman ehli beytimizdendir dedi. Selman ehli beyttendir dedi. Ehli beytten dedi Resulullah Selman'a. Selman'ı ziyarete geldi bir sahabi Medain'e, vali vali. Konağı olur, koruması olur, arabası olur, atı olur. Selman'ı sordu. Selman'ı şehrin girişinde bir ağaç gösterdiler. Şu ağacın dibinde yatan adam odur dediler. Vali ağacın dibinde niye yatıyor ki? Onun evi orası dediler. Güneş ne taraftan vurursa gölge tarafına geçer yatar dediler. Hazreti Selman ziyaretine gelen selam verince kalktı oturdu. Beni şu gölgeyle zengin kılan Allah'a şükrederim dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.